Hadi canım.
Yasemin! Yasemin!
Efendim abla.
Bir işin ucundan da siz mi tutsanız acaba Yasemin Hanım? Ay canım çıktı sabahtan beri be. Bir ablama bir yardım edeyim yok hiç. Kız şu vitrinin tozunu al bari.
Tamam.
Allah'ım ya.
Tamam abla.
Nereye kız? Hop dur. Hop. Yeni sildim oraları. Ayak izi yapacaksın bütün.
Şey yaparım ya. Parmak ucumda giderim. Ya abla.
Sen nereye gidiyorsun?
Ya abla bıraksana.
Vitrin diyorum kız, nereye gidiyorsun?
Abla toz şeysi alacağım ya.
Toz şeysi al, içeride bir sürü toz şeysi. Bak Allah kahretmesin. Kızım içeride bir sürü toz bezi var zaten.
Ya şey şimdi toz spreyi ya, toz spreyi reklamları gördüm, çok iyi temizliyordu.
Tövbe yarabbim onunla.
Şey yapayım dedim, odamı dedim, geçen gün dedim, ona temizleyeyim dedim.
Kız gel.
Abla ne konuştun, ne konuştun ya?
Kaç tabii sen ya. Aklın fikrin dışarıda sokakta zaten. Şurada iki iş tutsan şaşarım. Bir şey ya. Toz şeysi alacakmış. Spreyle doğduk sanki.
Necmi Bey.
Buyurun benim.
<laughs> Ah, merhabalar Necmi Bey.
Merhaba.
Ben Yasemin, Ada'nın teyzesi.
Teyzesini. Ben de kardeşim var diyecektim Ada Hanım'ın.
<laughs> İlahi Necmi Beyciğim. Necmi Bey, siz bugün enişteme bir damattan bahsetmişsiniz.
He.
Adı Rüzgar mıydı?
Ta kendisi Rüzgar sarı sarı.
Mavi mavi çıkı çıkı.
Evet.
<laughs> Ay tatlı çocuk ama neyse. Necmi Bey,
Buyurun Yasemin Hanım.
benim sizden bir ricam olacak.
Ne demek buyurun.
<laughs> Benim ablamın biraz problemleri var. Kendisi biraz asabi. Ya. O yüzden hani bu bahsettiğiniz damat var ya Rüzgar. Artık yok. Tamam mı?
Nasıl yani?
Yani eniştem size gelip bir daha sorduğunda bu damat meselesini falan, ay ben yanlış hatırlamışım diyeceksiniz. Bir daha Rüzgar'dan hiç bahsetmeyeceksiniz. O Necmi Bey. Bunu benim için yaparsınız değil mi? <laughs>
<laughs> Yapmaz mıyım?
Ya senin Necmi Bey seni. Ay sen ne kadar tatlı ya. <laughs> Hadi iyi günler. <laughs> Ay Allah. Hayır anlamadığım nokta bu, niye buna damat diyor ki? Yani her sevgili olana damadı yapıştırıyorsunuz. Ay.
Burada kalıyoruz. Bursa'ya dönmüyoruz adacığım.
Ne demek burada kalıyoruz teyzoş?
Sen sevinmedin mi kızım?
Sevindim. Sevindim teyze. Sevindim, tabii ki de sevindim. Tabii ki de sevindim. Ama ve lakin ben Bursa'daki evi düşünüyorum. O ne olacak?
Onu kiraya vereceğiz.
Eniştemin işleri ne olacak?
Ben dükkanı devredeceğim. Nerede iş olsa yaparım ben.
Yapar, yapar.
<laughs> Siz bayağı plan programı kurmuşsunuz, yapmışsınız. <laughs> Evet.
Seni evlendirene kadar buradayız.
O ne demek teyzoş?
<clears throat> Sen hayırlı bir evlilik yapana kadar Bursa'ya dönmüyoruz demek adacığım.
Teyzeciğim, enişteciğim, enişteciğim, enişte. <laughs> Biz bu konuyu konuştuk daha önce değil mi? Ben size söylemiştim. Ben evlenmeyi düşünmüyorum. Ben kariyer yapacağım. Ben işime odaklanacağım. Ben böyle ceket giyeceğim. Ben böyle ofislerde gezeceğim.
Ne demek evlenmeyi düşünmüyorum ya? Ne demek evlenmek istemiyorum Ada? Aa, kariyer yapacağım diyor ya. Kim sokuyor bu kızın aklına bunları? Allah'ım ben neyin peşindeyim, neyin peşinde koşuyorum? Sen ne diyorsun adacığım? Ya İstanbul'a geldi aklına bin türlü fikir sokuyor burada.
Enişte çık oradan. Enişte. Çık oradan enişte.
Kızım ağlama, ne demek evlenmeyi düşünmüyorum?
Çıksana oradan enişte.
Kariyer Allah'ım evlenmeyi düşünmüyorum.
Çıksana oradan enişte. Enişte gel çık oradan, çıksana enişte. Çıksana oradan. Yeter. Bakın benim bir... Bana bak kız. Senin bu Necmi Bey var ya.
Ha, bizim apartman görevlisi ne olmuş?
Enişteme damada selamlar demiş.
Ne? Nasıl?
Hayır yani Rüzgar'ı kastettiğini anladım ama neden damada selamlar dediğini anlayamadım. Damada.
<laughs> Müstakbel damat diye demiştir ya.
Ha. Ha tabii, tabii öyle demiştir.
Tabii başka ne olacak? <laughs>
Neyse ben şimdi adamla konuştum. Adamı bir güzel tembihledim. Bir daha Rüzgar'dan kimseye bahsetmeyecek. Hallettim ben o işi. Neyse.
Teşekkür ederim, iyi yaptın. <laughs>
Şişt kız bana bak. Onu bunu boş ver de Bora'nın hakkına Tuğçe tohumları ekebildin mi ha?
O çok şey olmadı teyze ya. <laughs>
Ya kadınlığın en önemli silahlarından biri daha işe yaramadı öyle mi? Vay anam vay be.
Ne oluyor kız?
Aslan enişte var ya.
Ha?
Ay adamcağız benim o halde görünce inmeyinecekti. Ay, ay. Ay ayaklarıma baktı. Ters mi diye. Ay, ay nasıl?
Çok haklı. O kadar haklı ki. O kadar kötü gözüküyorsun ki ben nasıl gözüküyorum?
Sen iyisin kanka.
Emin misin?
Sen ne yapıyorsun?
Şey... Bora Bey'e yazdım da onunla konuşuyorduk.
Davet etti mi ideal kadın yemeğe?
Daha o aşamaya gelemedim. Ama geleceğim. Geleceğim değil mi?
Dur dur, bir yolunu bulacağız. Her şey bitmedikçe bir şey bitmiş sayılmaz.
Aynen kanki. <laughs>
<laughs> Ay tövbe tövbe.
<laughs> Alo Bora Bey.
Ne oldu Ada? Saat kaç? Bir şey mi oldu?
Hayat memat meselesi Bora Bey. Kapıdayım.
Geliyorum.
Bora Bey, sizden bir şey rica edeceğim.
Dinliyorum.
İdeal kadın benim. Ama Tuğçe Hanım. İşte. Anladınız siz ya. Anladınız değil mi? Anladınız. Bora Bey. Tuğçe Hanım'a aşık olur musunuz? Ya da yok. Yok aşk yok. Aşık olmak yok. Yok vazgeçtim. Aşık olmuş gibi yapar mısınız bir süre rica etsem?
Niye?
Sizden bunu saklamayacağım.
Sakladığım bir şeyler var yani öyle mi?
Bora Bey, ben biraz evliyim de.
Ya.
Ha. Rüzgar'la.
Ya.
Ha vallahi. Ama bu salak beni terk etti. Bizim sülalede şöyle bir şey var. İlk aşkın tarafından terk edilip evlenmezsen ömrünün sonuna kadar mutsuz oluyorsun. Vallahi. Böyle söyleyince kulağa biraz batıl inanç gibi geldi değil mi? Ama yok. Gerçek, vallahi gerçek. Benim anne, anneanne, teyze, kuzen, herkes, herkes aynı.
Rüzgar senin ilk aşkın mı?
Evet, ilk aşkım.
Emin misin?
Evet, eminim, çok eminim. Bora Bey, Tuğçe Hanım'la sevgili olur musunuz? Ya da sadece seni seviyorum derseniz bile yeterli. Vallahi çok hora geçer. Eğer derseniz Tuğçe Hanım benim salağa yol verir. Ben de kocamı alır giderim buralardan. Ha? Tuğçe Hanım zaten size aşık. Haksız da sayılmaz. <laughs> Benim salağı da sizi kıskandırmak için kullanıyor. Sizden bir adım görürse benimkini bırakır, yol verir.
Rüzgar senin ilk aşkın yani öyle mi?
Evet öyle.
Emin misin?
Çok eminim. Aa, şimdi fark ettim. Bora Bey, siz uyumuyor muydunuz? Takım giymişsiniz. Neden?
Şimdi sana sormak lazım. Bana takımı giydiren sensin. Rüzgar senin gerçek aşkın yani öyle mi?
Evet dedim ya. Aa.
Ada.
Ha.
Uyansan iyi olur.
Ne?
Ada uyan.
Nasıl?
Ada uyan Ada. Ada. Kızım. Öldün mü uyudun mu ya? Ada. Ada!
Ne oluyor ya? Ne?
Karşım uyanmıyorsun ya. Yüzünde şapşal bir gülümsemeyle şurada tosur tosur uyuyorsun. Ada ada demekten içim çıktı ya.
Neydi şimdi?
Neydi?
Neydi şimdi?
Ne oluyor ya?
Geç kaldım, geç kaldım, geç kaldım.
Kızım bir dur anlat ya.
Geç kaldım.
Uf Ada.
Geç kaldım.
Kız beni hep merakta bırakıyor ya.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.